Evet, anladığım kadarıyla hanımefendi maaş alıyor. Dul maaşı.
Dul maaşı alıyor.
Herhalde alıyor. Bununla eğer baba vefat etmişse çocuklar da maaşa bağlanmış olabilir. O kısmını bilemiyoruz.
Küçük çocuklar dedi hocam.
Çocuklar küçük ama onlara takdir edilen bir maaş var.
Hı hı.
Yani mesela anneye 600 lira veriliyorsa çocuklara 200-300 tarzında verilip toplam 1000 lira gibi mesela bir maaş verilebiliyor. Bu noktada şuna dikkat edecek. Hanımefendinin maddi olarak durumu iyi ise bu zekat almayacak. Ancak çocuklara bakmakla yükümlü olan kimdir aslında? Babadır. Annenin öyle bir yükümlülüğü yok ama evlatlarını ne yapacaktır?
Koruyup kollayacak.
Babadan kalma maddiyatla destekleyecek, besleyecek. Eğer babadan onlara yönelik bir şey yoksa maddi olarak, çocukların mali varlıkları zayıf, muhtaç iseler onlar adına zekat alınabilir.
Hı hı.
Ya onlar fakirse onlar adına alır ve onlara harcar.
Evet.
Mümkün mertebe bu paradan zengin olanlar kullanmayacak. Yani anne olarak muhtaç değilse kullandı diyelim, o miktarın fakirlere verilmesi elbette uygun olur. Bunu dışarıdan gelen zenginlere de harcamayacağız. Hele hele çocukların zekatı ise zaten o çocukların parasından başkalarına ikramda bulunmanız caiz olmaz. Ona dikkat etmek lazım.
O zaman burada ölçü şey mi olmak zorunda hocam? Yani hanımefendi kendisinin ihtiyaç sahibi olup olmadığı noktasına bir karar verecek. Ona binaen bu zekatları kabul edecek veya geri gönderecek.
Yani kadın hanımefendi maddi olarak muhtaç değilse o zekat almayacak.
Hı hı.
Ama çocukları muhtaç ise, yani küçük çocuklar vesaire, onlar adına alabilir ama o paralar çocuklar adına biriktirilecek. Efendim onlar için kullanılacak. Yoksa kendi adına o zekatı alamaz.
Evet.